Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte dünkü Part 2 oynuyoruz. Bugün Deniz artık yok dostlarım, söyleyeyim. Çok küfürlü konuşuyor dostlarım. Onu almayacağım. Ne zaman terbiyeli olursa öyle alırım. Her neyse, yanımda kim var? Kuzenim oynamayacak ama. Yanımda kim var?
Eyüp.
Eyüp var bugün dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Nether'a gitmeye çalışacağız. Nether'dan sonra video bitecek. Part 2 böyle olacak. Yani aşağıda bir tane alev gördüm. O aleve gideceğim ve şimdi iş tamamlayacağız. Şimdi ayarları yapalım. Bir dakika dostlarım. Birinci şahıs önden yani. Sana. Evet dostlarım, şimdi direkt lideri bitti. Gidiyor, video bitiyor dostlar, değil mi Eyüp?
Hı hı.
O yüzden yanlış su aldım. Şuraya gideyim işte. Uy iskeleyiz. Şimdi dostlarım, bunu ben yapmıştım dün. Burayı da ben yapmıştım. Burayı ben gitmişler, kırmışlardı. Bir dakika dostlarım. Ben buraya direkt şöyle. Direkt canım gitmesin. Dur, yağma kılıç alayım. Oğlum canım gidiyormuş lan böyle. Lan bu niye iş olmadı? Allah belanı vermesin. Lan öldüm lan. Dostlar, bu niye Netherite olmadı? Ben nasıl koyacağım bu kovayı? Dostlar, bu nasıl koyuluyordu? Eyüp, bu nasıl koyuluyordu lan?
Hı? Efendim?
Kova.
Ha.
Koyulmuyor.
Ha, koyuluyor.
Öleceğim, öleceğim. Lan. Kim sıkıyor bana? Ay senin ben var ya çocuk. Oy, bir de arkadaşlar gelmiş beyefendi. Gelin lan, hepiniz gelin oğlum. Hepiniz gelin.
Bir git ya. Dostlarım altından bir şey çıkmadı. Sinirleniyorum yani. Yani ben bu yüzden yaratıcı olayım. Özür dilerim yani. Olmadı yani. Nedir? Denedim olmadı. Nasıl yapılıyor yorumlarda bana yazar mısınız? Bir dakika ya, yaratıcı nerede oğlum? Tekte yaptım lan. Yaratıcı. Direkt. Telefonumda. Dostlarım böyle bilgisayar gibi gözüküyor aynı. Çok iyi. Yeni sürüm modu ekledim çünkü. Kendime kılıç da alacağım. Ay kılıç diyorum. Yay. Eyüp diyor şimdi bunlar ne yapıyor? Eyüp ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Ben de iyi kuzen ya. Ahmet bu videoyu izliyorsa direkt o sunucuya girsin. Tamam mı Ahmet? Bak sana söylüyorum. Direkt sunucuya gir. Dostlarım şimdi ben buna bastırdım. Video durduracağım. Evet dostlarım devam ediyoruz. Telefonum ya bir dur. Ben kör müyüm? Nerede? Göremiyorum lan. Nerede bu şey? Ey Ronaldo mu Messi mi?
Ronaldo.
Bravo. Abi şey nerede? Lan ne olur Babi 1545 mi geldi? Koyayım buraya. Şimdi ölmem zaten. Abi nerede bu? Bir şey diyeceğim lan. Bu ne? Paketler diyor. Oğlum nerede lan, kafayı yiyeceğim. Çakmak. 4 bloktu.
12 blok galiba. Her neyse yapalım. Bu olmaz. Evet beyler, oldu. Şimdi hazır mıyız?
Hangisini?
Lan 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 lan. Lan lan lan. Tezgaha geldim. Dostlarım, tezgaha geldim. Dostlarım. Tezgaha geldim. Yaratıcı olmalıyım. O bak bak nasıl tezgaha geldi keyif.
Aa.
Dur lan bekle. Şey getireyim yanıma. Neydi lan bunun ismi? Ya böyle tekne işte, tekne. Tekne nerede? Burada. Yok lan, o ok gelsin oraya. Yaratıcı moddayım. Şu an deniyorum, tekne direkt olmuyor diyor. Kabul etmiyor. O yüzden bu uçak şeyi nasıl uçuluyor dostlarım? Ben denedim. Az kala ölüyordum. Bu tekne olmuyor.
Yapmasını bilmiyorum.
Ya bir dur. Cam tekne hangisi ya?
Abi bilgisayar helikopteri ne yapıyorsun sen ya?
Oğlum ben ne diyorum, sen ne diyorsun Eyüp? Oğlum niye olmuyorsun? Arkadaşlar niye olmuyor bu? Bazı YouTube'cularda oluyor. Her neyse. Ben buradan bir gideyim. 34. Tamam, ben buradan şöyle bir şey açarım. Şimdi kendim hayatta kalma yapacağım. Bir tane kaldı.
Şimdi dostlarım hayatta kalma yapıyorum. Dostlarım. Hazırım. Bu nasıl uçuluyor? Allah aşkına ya. Aa, uçabiliyorum. Hadi. Niye uçamıyorum lan? Bu nasıl uçulabiliyor mu?
Evet.
Nasıl?
Şey alacağım. Havai fişek alacağım.
Öyle mi?
Onu basacağım öyle.
Tamam. Dostlarım bekliyoruz. Dostlarım şunu deniyorum. Lan bu ne oluyordu? Eyüp senin yapacağın şey var ya. Uçmuyorum. Uçmuyorum lan. Eyüp bizi kandırdı dostlarım. Bir de bilirim diyor. Her neyse. Şu beyaz adam şeyi öldürdük mü her şey tamam olacak. Ne var lan burada? Ama ben direkt buraya kıracağım dostlarım.
Ay. Hayır hayır hayır. Yaratıcı yaratıcı yaratıcı.
Aha. School by Runway oynuyor.
Ya öldüm abi, direkt ölüm ya. Lan. Haritama geri geldim. İyi, ölünce haritama geliyorum. Ah, lan oğlum. Bir dahaki bölümde dostlarım Warden'ın evreninde oynayacağız. Bugün çekebilirim belki. Final bölümleri de olacak. Bu bölüm 2 dostlarım. Part 2 yani. Bölüm 2 mi olsun part 2 mi diyeyim?
Part 2.
Tamam, part 2 olacak bu dostlarım. Eyüp de bilgisayardan oyun oynuyor. Ne oynuyor?
Saçma sapan. Ne yapacağım?
Dostlarım bir dahaki... Lan hala gitmedim mi ben? Az siktir az siktir az siktir az siktir, kalk. Kalk, öldüm, kalk. Pardon dostlarım. Küfürle konuştum işte. Ya aga. Vallahi deli ediyor bu oyun beni. Kaç dakika olmuş lan video? 14 dakika. Bizim en son yaptığımız Creeper var kaç. Goodbye. Bir dahakine evimizi düzenleriz. Bir dahaki videoda.
Ben de tamam.
Final bölümü her şey tamam olduğunda yapacağız dostlarım. Artık bu yerden taşınacağız bölüm 3'te. Part 3'te pardon. Değil mi Eyüp?
Hı hı.
Bugün çekeriz o videoyu.
Güzel bir arazide ev yaparız.
Evet, güzel.
Ahmetler. Ahmet.
Ahmetler o sunucuya girer. Lan oğlum.
Demirsiz ama her şey.
Dostlarım ölüyorum. Abi beni tezgaha getiriyor burada ya.
İyi yapıyor. İyi iyi.
Ben bu evimizi yapayım abi. İlk baş ev kötü olacak söyleyeyim. Yani bak siz görürsünüz iyi müteahhitçiyizdir. Yani bu ev gibi güzel bir şey yok değil mi Eyüp? Bak bir. Eyüp bak bir bak. Eyüp bak bir, böyle güzel bir ev var değil mi? Benden daha iyi müteahhitçi yok.
Yok. Ah, eminim.
Lan.
Deniz'e dün diyorum gel ev yapalım, gidiyor beni öldürmeye çalışıyor. Goodbye size oğlum. Oyunun beni ışınacağı yeri var ya. Bir şey öldüremedim o beyazı. Hadi be. Bir dahakine Eyüp'le bir tane silah oyun oynayacağız. Evet sonunda. Bloklarım var mı? Tamam bununla idare edek. Ona kırarak da yapabilirim de. Vakitim yok. Şimdi biz buraya gideceğiz sanırım. Köprü yapıp gideceğiz. Bu uçma şey bir şey yaramıyor. Kalsın burada. Özel şey oturasırlı. Dostlarım ezan okuyan videoyu durdururum. Dostlarım ezan okuyana kadar ben burayı bitireyim. Ya da bitirmeyeyim. Evet dostlarım ezan bitti galiba. Hayır. Tamam.
Kardeşim ben size yardım.
Abi. Lan boşa gitti lan. Allah'ım yarabbim ya. Bitti lan.
Aha, mis gibi araba çaldım Berat. Berat. Bak araca, mis gibi.
Telefon dondu Allah'ım. Heh. Eyüp şu an GTA 5 oynuyor dostlarım. Gerçekten. Yemin ederim. Ama ben bilgisayardan, laptop'tan, ay laptop'tan diyorum. Bilgisayarda nasıl video çekiyor dostlarım? Bana ne olur yorumla yazar mısınız?
Ben biliyorum.
Nasıl?
Kamera takıyorsun.
Kamerayı biliyorum da yani böyle o nasıl yapılıyor? Benim demek istediğim şeyi anlamışsınızdır inşallah.
Eyvallah.
Tamam, buraya da artık ışınlayarak geçeyim. Evet, akıl. Aa, sıçtım. Sıçtık mı? Hayır. Işınlanırız oraya. Direkt şey yaparım. Aha. Evet. Gel gel, seni bekliyorum ben, gel. Dostlarım şimdi buradayız. En büyük heyecan. Allah belanı vermesin. Dur lan. Gel.
Arkadaşlar bir tane Fortnite Bulduk.
Ben bunu nasıl öldüreceğim? Fortnite çakması bir tane oyun var dostlarım.
Mükemmel arkadaşlar.
Aa, attı. Gel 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 gel.
Ne oldu?
Bu. Nasıl geleceğim ben bunu?
Okla öldüreceğiz.
Okla. Dur, bizim okumuz vardı. Lan okum yok.
Ben seni oyuna davet ediyorum.
Ya bir. Her neyse dostlarım, ben bunu hileyle öldürelim. Okla öldüreceğim. Okla öldüremezsem hileyle öldüreceğim. Evet dostlarım, başlıyoruz. Ok aldım ben. Nerede? Yay aldım işte ya. Lan yaratık kayboldu. Oğlum yaratık kayboldu lan. Yaratık nereye gittin yaratık? Şuna mı sikeyim? Dostlarım hileyle öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Lan telefon dolma tam sırası.
Arkadaşlar size şimdi bir şey göstereyim.
Of. Lime ne lazım? Kaç tane bir yayımız bitmiş.
Size Berat için bir şey
Dostlarım şimdi ben bunu hileyle öldüreceğim maalesef. Sonra buradan çıkacağız. Görevimiz o. Sonraki bölümde direkt biliyorsunuz ne yapacağız. Şimdi yaratıcı moda geliyor. Evet dostlarım, açtık. Şimdi yaratıcıyım. O 10 anası El Fatiha diyoruz. Lan sen şimdi mi çıkıyorsun ya? Dostlarım dolduruyorum. Dostlarım Devam. Dur ya telefon.
Arkadaşlar şimdi Berat için bir şey açacağım.
Oğlum telefon niye donuyor?
Arkadaşlar iyi dinleyin, tamam mı burada?
Dostlarım, burada video durduracağım.
Bu Berat arkadaşlar.
Ne diyorsun oğlum?
Şaka yaptım. Şu an Berat Minecraft oynarken bunları düşünüyor.
Reyne.
Şu an arkadaşlar aynısını yaşıyor Berat.
Berat, şarj var mı?
Yok. Varsa da sana yok lan.
Üf, sana mı diyorum ben?
Dostlarım sıkıntı yaşamıştı, özür dilerim.
Arkadaşlar bu arada size bir oyun önereceğim. Skull by Runway. Çok değişik bir şey.
Oğlum ya telefon donuyor dostlarım. Öldüremiyorum bu eşeği. Ya üf, gel buraya eşek. Seni okla mı öldüreyim illa ki? Ya. Lan bunu... Dostlarım telefon Allah çarpsın ki donuyor. Sinirleniyorum. <laughs> Ya ölmüyor dostlarım, valla ben telefon donmaktan yapamıyorum bir bok. Bak yaklaşıyorum gidiyor. Telefon donuyor mu? E sen nereye kaçıyorsun ya? Evet dostlarım, bitti. Finish.
Ya oyunu mu bitirdin lan?
Onu öldürdüm. Lan. Dostlarım bugünkü videomuz bu kadardı. Şimdi dünyama geçeceğim. Dünyadan sonra artık bitiyor dostlarım. Artık bu bölümden sonra World'un evrene ya başka bir evrene gideceğiz. Artık ev yapacağız ya, diyelim. Sonra Warden'a gideriz. Sonra değişik bir yerlere gideriz. Sonra işte böyle falan filan yaparız dostlarım. Yani abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Eyüp ne diyor? Bu video kaç dakika gelsin?
Ama 15 gelir ya.
15 falan gelirse iyi olur yani. Sizler için o kadar emek veriyorum. Videoda bir bazı sıkıntılar oldu. Özür dilerim. Bir dahakine öyle olmaz. Bugün yine çekeriz. O yüzden sizleri seviyorum ve bay bay. Artış 15 kuruşu buradan selamlar olsun.